Al şunu. Bu ilaçları almanı istiyorum Basant'ın karısı için. Bir an önce halletsen çok iyi olur. Ben de gidip tatlı bir şeyler hazırlayayım. Hiçbir şey yemezse nasıl sağlıklı olabilir? Rengi her gün biraz daha soluyor. Ne oldu? Ne diye öyle bakıyorsun? Ne yani, sana göre ben onun iyiliğini düşünemez miyim ha? Ne olursa olsun neticede o benim gelinim. Sen ilaçları al. Gerisini ben hallederim. Ama o bunu bilmemeli. Benim yaptığımı söyleme sakın. Nasıl olduğunu sen de iyi bilirsin ha. Onun için bir şey yaptığımı bilirse yemeği reddedebilir. Bunları da ona ver. O kadar gururlu biri ki bütün takıları iade etti. Al bakalım. Onu ikna etmeye çalış. Bunları yine takmasını sağla. Bana bir sürü şey söyledi ama ben lafı uzatmak istemiyorum. Ama bunlar onun takıları. O da takmayı kabul etti. Sorumluluklarını yerine getirmeye hazır. O benim gelinim. En ufak bir şeyi bile eksik olsun istemem. Heh, güzel elbiseler giysin, taksın takıştırsın, mutlu bir gelin olsun. Haksız mıyım yani? Heh? Sen halledersin değil mi? Nasıl olduğumu iyi bilirsin Sumitra. Tepem attığı zaman ağzıma gelen her şeyi söylüyorum. Sen ona git izah et, o zaman anlayacaktır. Hadi git, hallet şunu. Sen yaparsın.
Ben uzun yıllardır bu evdeyim. Ama bugüne kadar annemi hiç anlamadım gene. Bazen çok kalpsiz olabiliyor, bazen de çok müşfik.
İkisi de doğru, o böyle biri. Kendi çocuklarına karşı son derece müşfik. Başkalarına karşıysa taş kalpli bir kadın.
Söylediklerinde haklı olabilirsin Gehna. Ama gelenekleri benimsemenin kimseye zararı yoktur. Bu evin huzuru için kabul etmemiz doğrusu olur. İnan bana, bunu bilerek söylüyorum. Umarım bu sözümü dikkate alırsın Gehna.
O, Gehna!
Aa,
Gehna ne oldu? Ne oldu sana? İyi misin?
ben iyiyim. Biraz başım döndü o kadar.
Benimle gel.
Ben iyiyim.
Gel otur biraz, gel. Otur şöyle, hadi. Sana defalarca söyledim. Kendini yormamalısın. Çok fazla ayakta kalman doğru değil. Evde bir sürü insan var. Gerekirse onları çağır.
Benim de yapmam gereken işler var. Herkesin her zaman yanımda olması mümkün değil. Hem bütün gün yatamam. Şimdi daha iyiyim. Mutfağa gitmek istiyorum.
Gehna dur.
Ben iyiyim. Kötü hissedersem hemen uzanırım. Beni merak etme.
Kendini yorma. Uzun süre ayakta kalma.
Kesariya Balamo avo.